Mucit, senin bu maç senin bu maden suyu içmek istiyor. Allah Allah, o neymiş? Ver bakayım maden suyu. Lan Masterco, sen maden suyu mu içmek istiyorsun lan? Evet Mucit. Ulan bu maden suyunun fiyatı ne kadar olmuş haberin var mı? Ne bileyim Mucit. Öyle he. Kardeş ver şunu bakayım bana. Ne yapıyor? Ne yapacağım Mucit? Kardeş payı yapıyorum. Kardeş payı yapacağım. Bir kısmı bana. Tamam mı? Bir kısmı bana koyacağım. Kardeş. Burasının payı. Bu ne Mucit ya? Hadi bir kısmından ben doldurayım hadi. Ah. Neymiş? Bizim arkadaşımız yapmış. Yok ya. Aslan arkadaşım, kardeşim burada mumu ettin. Mucit, bir maden suyum nerede? Sen bir maden suyumu çeken iyiydi ama. Evet Masterco. Bir yerde oturmuş da maden suyu içilir mi? Hey, doğru diyor kardeş. Nereden bitirdin kardeş ya? Ulan bu benim maden suyu. Sen bir maden suyu içince kardeş mi geldi? Ya Mucit ya. Olmaz oğlum, olmaz. Bu maden suyu benim, tamam? Ya Mucit, benim payım nerede? Vay vay vay. Payımı istiyorlar. Gel sana pay vereceğim, gel. İsteyecek mi? Ya Mucit, bir de mi bulandırıyorsun? Ne yapıyorsun sen? Ne yapıyorsun Mucit'den seversen? Ben maden, ben Masterco maden suyu içimi dedirtmem kardeş. Hem de mis gibi maden suyu. Ya Masterco'cum, kardeş pay yaptım kardeşle. Mucit, sen bu maden suyu çöp ettin. Eee benim payım nerede? Odamızda maden suyu izleyesin. Ha bu arada Mucit bu maden suyu, bu mas, bu maden suyu da dört bin tanesi yeşil yok etmiş. Yuh be. Gel lan buraya.
Ne oldu Mucit ya? Ben sana bu maden suyu hesabını soracağım. Gene mi bu ya? Mucit ay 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 ay. Ay. Lan. Come here.